Boz ayı hayatının hatasını yaptı. Köyün pala dayısıyla karşılaşınca da neye uğradığını şaşırdı. Değneğiyle destan yazan pala dayı başından geçenleri anlatırken o anları sanki yeniden yaşadı.
Ayı öyle alttan sinsi sinsi geliyor böyle yoncanın içiyle gelip görünmüyor. Böyle gele gele geldi tam karşıma. Aramızda 5-6 metre var yok. Nereye gidiyorsan dememle ona birden bir baktı, ben buradan aşağı koyuyordu. Geçti gitti.
Değneğini aldı, bahçesine dadanan koca ayıya meydan okudu. Zorlu mücadeleyi iddiaya göre o kazandı.
Ona kızarak elim üstüne yürüdüm, oradan aşağı gitti. Düştüm, peşine düştüm onun. Süpürttüm onu buradan.
Bayburt'un Armutlu köyünde yaşayan Pala Dayı lakaplı Bayram Aslanhan bahçesinde ayıyla karşılaştı.
Şimdi otururken tam ayı geldi, önümden geçerken lan nereye gidiyorsan dememle ona oradan geri döndü. Bana bir baktı, döndü geri. Uyanık hayvan. Görüneceğini anladığı için sürünerek geliyor böyle.
Cesaretini topladı, kaçmak yerine meydan okumayı seçti. En büyük yardımcısı ise yanından ayırmadığı değneğiydi.
Biraz sonra gene geldi, yine kovdum bu değneğiyle onu. Buradan geçti gitti öyle. Orada silahım da var, her şeyim var. Vurmak istesem vururdum. Ama ne yazık cezası varmış diye ateş etmedim ona.
Sonunda tarlasına musallat olan ayıyı kaçırmayı başardı.
Karşımız orman. Burada günüzün saklanıp ondan sonra burada kimse olmadığını gördü mü hemen gelir. Fasulyeyi yedi, olmadı. Kovanlarımı dağıttı, yedi, olmadı. Şimdi bizi yiyecek.